yüz gün boyunca Hardcore Minecraft modunda hayatta kalmaya çalışacağım. Ve eğer herhangi bir noktada ölürsem dünya sonsuza kadar silinecek. Görünüşe göre bir köy ve yıkık bir portalla başladık. Tam yüz gün boyunca hayatta kalmak için ihtiyacım olacak ilk şey çiftçilik yapıp uyuyabileceğim bir üs. Minecraft'ta gerekli olan klasik bir şey. Kolay kaynak elde etmek için önce köye gittim. Her zaman yanımda yiyecek olduğundan emin olmalıyım. Minecraft'ı hızlı bitirmeye çalışanları izliyorum ve bunu hep yapıyorlar. Şunlara bakın, Minecraft uzmanıyım. Şimdi bu köyün tamamını üs olarak kullanırdım ama sanırım hepimiz çöl biyomlarının çirkin olduğunu biliyoruz. Ben de bunun yerine üssümü sıfırdan inşa ettim. Hesaplarıma göre geceye yaklaşık üç dakika var. Bu küreklere niye ihtiyacım olduğunu merak ediyorsunuzdur. Toprak ev olmadan Minecraft olmaz. Hava kararıyor. Çık! Artık toprak bir evim var. Çukur. İki meşalem var. Birini buraya, diğerini buraya koyarsam umarım yaratıklar doğmaz. Bakalım uyuyabilecek miyim? Tamamdır. İlk geceyi atlattık. Carl resmen bir gün hayatta kalma şansımın sıfır olduğunu söyledi. Al bakalım Carl. Ne? Bu ne? Evet, kurnaz değilsin. Epey demir varmış. Ve şimdi biraz demirim olduğuna göre yapılacak tek mantıklı şey bir göğüs zırhı yapmak. Ne yapacağımı bilmiyorum. Artık üssüm tamamlandığına göre geliştirmek için malzeme toplamaya zaman ayırabilirim. Çünkü açıkçası pek iyi değil. Odunlarıma bir baksanıza. İnşa etme zamanı millet. Üçüncü günün tamamını bu evi inşa ederek geçirdim. Yosun için üç zümrüt. Sahtekarsın. Aynı şeyi dördüncü gün, beşinci gün ve altıncı günde yaptım. Aa, aa, evet, beni öldüreceğini sanıyordun. Tek yaptığın kendini yakmaktı. Bu evi diğer evimin üzerine inşa ettim. Bu evin üstüne bir ev daha inşa etmek istiyorum. Yedinci gün, sekizinci gün ve ayrıca dokuzuncu gün. Evet, bu eve çok zaman harcadım ve şimdi evim daha iyi olduğuna göre Nether portalı yapmanın zamanı geldi. Buraya su koyacağız ve üzerine lav koyacağız. Ve işte oldu. Lütfen iyi yerde doğayım, lütfen iyi yer olsun. Bir lav havuzunun üzerinde doğmadım. Portalı emniyete alayım. Sanırım biraz ışık taşı almadan önce ok ve yaya ihtiyacım var. Aa, gece oldu. Aa, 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 aa. Aa, dokuzuncu günde uyuyacağım. Hardcore Minecraft'ta tam on gün hayatta kaldım. Sadece doksan gün kaldı. Oklar için çakmak taşına ihtiyacım var. Bu yüzden bunu koyup kırmaya devam edeceğim. Oklarla, yaratıklarla uzaktan savaşabileceğim ve ok Nether'da süper kullanışlı olacak. Şimdi bugün on üçüncü gündeyiz. Gördüğünüz gibi bunların hiçbiri düz değil. Bunu düzelteceğim. Kazmak ve toprak koymak düşündüğümden çok daha uzun sürüyor. Evet, üstümü düzleştirmek için bir buçuk gün harcadım. Ne derseniz deyin. Üstümü on beşinci günde düzleştirdikten sonra biraz elmas için mağaraları keşfetmeye başlamanın iyi bir fikir olduğunu düşündüm. Keşif iyi başladı ama unutmayın bu hardcore Minecraft ve eğer ölürsem dünya sonsuza kadar silinir.
Uuu, neredeyse düşüyordum. Ölümden döndükten sonra birkaç iskelet öldürdüm. Biraz demir cevheri çıkardım ve sonra altın buldum. Neden bu kadar sevindiğimi bilmiyorum ve on beş koca Minecraft gününden sonra sonunda ilk elmasımı buldum. <gasps> Bir dakika, elmas! İlk elmasım! Kaç tane bulmuşum? üç, dört, beş ve beş elmasla elmas kazmayı sonunda yapabileceğim. Bazinga! on sekizinci günden yirmi üçüncü güne kadar sürekli maden kazıp durdum. beş Minecraft günü boyunca hiç durmadan kazdım çocuklar. Hey minik şey, onu öldürdüğüm için kendimi kötü hissediyorum. Çok şirin. Topçuklarını sevdim. Güzel topçukları varmış. Elmas bulana kadar tam beş gün boyunca maden kazdım. Eğer aşağı kazmasaydım bulamazdım. Elmaslar! Çok uzun sürdü. Oh! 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 sekiz cevher var. yirmi dördüncü günde yatıp kalktım. Şu anda kapışmanın çeyreğini tamamladım. O da ne? <gasps> Aa, spawner. Büyük dev gibi. Bu spawner üssümün hemen altında. Yani daha sonra deneyim puanı için kullanabilirim. Çürük et. Teşekkür ederim. Muhtemelen mister Beast az önce trilyonlarca gün madencilik yaptım diyorsunuzdur. Bu doğru ve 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 emeğimin meyvesi bu sandıkta. Şu kızıl taşlara bir bakın. Külçe külçe demirler, lapis, altın. Bu muhteşem ve tonlarca harika şey yapmamızı sağlayacak. yirmi sekizinci günde tüccar evime geldi ve beni dolandırmaya çalıştı. Siyah boya, tohumlar, kabak tohumu. Bir dahaki sefere iyi şeyler getir şapşal. yirmi dokuz ve otuzuncu günlerde büyü masası yapmak için malzeme toplamaya başladım. Şimdi kitap yapmamız gerekiyor. Bada boom, bada bing, boom. Hey at! Büyü masam var. Ve şimdi kağıt ve deri gerektiren tonlarca kitaba ihtiyaç var. otuz ikinci günde Carl bana sıkıldığına dair mesaj attı. Ben de Minecraft'a girip bize katılmasını söyledim. Carl! Dünyaya hoş geldin.
Hey!
Carl, şu anda yüz günün otuz ikinci günündeyiz.
<laughs> Yok artık.
Tam şurada evimizin üstünde bir ev var.
Bu korkunç bir şey.
Sen ne dedin bakayım?
Aa, bekle, eğer ölürsem doğamam. Saldırırsan ölürüm.
<laughs> Unutmuşum. Hardcore'da olan sadece ben değildim. Carl ve ben otuz iki ve otuz üçüncü günün tamamını üstümü düzleyerek geçirdik.
Evet! Kazıyorum bebeğim.
Evet, üstümü düzleştirmeme yardım etmesi için arkadaşımı çağırdım. Ve gördüğünüz gibi zemin her zamankinden daha düz. otuz üçüncü gün sona erdi ve otuz dördüncü günde Carl önemli bir keşif yaptı.
<gasps> Bu kum tapınağı. Bir sürü güzel şey olabilir.
Geliyorum. Ancak çöl tapınağına doğru yola çıktığımızda havanın kararmaya başladığını fark ettik.
Burada olmamalıyız. Olamaz, acele et. Bekle bekle, köye gidelim ve yataklarında uyuyalım.
Tamam, köy nerede?
Creeper var. Yok artık, iskeletler var.
Yataktan çık, yataktan çık. Sonunda köye sağ salim vardık ve bir gece uyuduk. Sonunda Carl'la şapşal hayatlarımızı çöl tapınağına giderek riske atma zamanı geldi.
Burayı kaz ve sonra basınç plakasını kır. Kır!
İşte mutlu musun anne?
Şimdi burada ne olduğunu görebiliriz.
Aa, altın elma. Bir nevi güvencem. Hazineyi aldıktan sonra üsse geri döndük. Seni görevinden almadan önce bu şeyin etrafına kitap rafları yapmama yardım etmen gerekiyor.
Oo, hadi yapalım.
Şeker kamışı gübrelenmiyormuş. otuz dört şeker kamışım var ve artıyor.
Evet, bende de sekiz tane. otuz altıncı günde şeker kamışını kağıda dönüştürdük ve çiftliğimdeki ineklerden bir miktar deri elde ettik. Çaçing, çaçol, kapo. E, Kritikan Carl. Kazmayı koydum, lapisi koydum. Seviye otuz ne çıkmış? Verimlilik dört, ipek dokunuş ve kırılmazlık üç.
Gerçekten iyiymiş.
Şimdilik demir zırhımı büyüledim ve nihayet otuz yedinci günde Carl'a veda etme vakti gelmişti. Carl, geldiğin için sağ ol.
Hoşça kal Jimmy.
Çok uzun süre tek kalmadım çünkü otuz sekizinci günde Chris yardım etmek için bana katıldı. Chris!
Evet.
Dünyaya hoş geldin. Bugün otuz sekizinci gün. Chris bunu bilmiyordu ama bana Nether'da yardım etmesi için büyük planlarım var. İşler biraz çılgınlaşacak. Eğer ölürsem yüzde yüz senin suçun.
Buradaki delikte yüz tane domuz adam var.
Bunlardan üç tane var.
Aa, altınım yok. Hadi be, altın takmadığımı unutmuşum. Aa, Jimmy beni içeri al. Jimmy beni içeri al.
<laughs> İçeri gir.
<laughs> Aa, aa,
Gir içeri. Domuzlar ona saldırmasın diye Chris altın çizmeler giydi ve Nether'daki üssü daha güvenli hale getirmek için çalışıyoruz. Ama gördüğünüz gibi bazı delikler vardı.
aa, ne?
Nereye ateş ediyor?
Ne? Oh, hala inşa ediyoruz.
Delikten ateş ediyor.
Şu an canım yarıya indi ve tam zırhım var.
Üssün hemen dışında.
Oh!
Aa! Keskin nişancı. Oh! Tek atışta. Nether'ı daha güvenli hale getirmek için her şeyi yaptık. Ama her şey bizi öldürmek istedi. Chris dikkat et. Koca domuzcu, koca domuz.
Oh, ruh kumundayım. Aa, inanamıyorum. Canım yarıda.
Her yaratık hardcore oyunumuzu bitirmeye uğraştı. Chris'in kendi bile. <gasps> Chris!
Aa, Jimmy. İnşa ediyorum işte.
Chris eğer ölürsem dünyanın sonsuza kadar silineceğini unutmuş olmalı.
Yok artık. Aa, koşamıyorum.
Dev bir lav havuzunun üzerinde ışık taşı madenciliği yapmamı aldırmayın. Yapamam, yapamam. Ellerim terliyor. Çıkarın beni buradan. Chris ve ben Nether'da ölmeden önce bir an önce eve dönmenin en iyisi olduğuna karar verdik. Geri döndüğümüzde kırk ikinci günün tamamını evin etrafına ışık taşı koyarak geçirdik. Ve kırk üçüncü günde Chandler da katıldı. Nether'a dönmeyi düşünmeden önce kesinlikle elmas zırha ihtiyacım vardı. Bu yüzden biz de madenlere gittik. Sonraki üç Minecraft gününde hanginiz en çok elması bulursa onunla güzelce el sıkışacağım.
Pekala gidelim.
Çocuklar elmas toplarken benim de daha fazla seviye atlamanın yolunu bulmam gerekiyor. Çocuklar madencilik yaparken ben de üstümün altındaki spawner'a döndüm. Chris madencilikten vazgeçti ve Nether alerjisi oldu. Ama kırk yedinci günde ters gidebilecek her şey ters gitti.
Ah, iskelet.
Chandler'ın etrafı yaratıklar tarafından sarılmıştı ve Chris de Nether'da lavda yanıp duruyordu.
Lav çok daha uzağa yayılıyor. Ölebilirim.
Ölme Chris.
Aa, iyiyim.
Ve kırk sekizinci günde Chris'in son hatasından dakikalar sonra klibi göstereyim.
Tek bir işin vardı Chris.
Gerçekten güzel görünmesini sağlamaya çalışıyordum. Odaklanmıştım.
Uzak dur benden.
Ama ben...
Odaya girdiğinden beri her şey ters gidiyor. Hey Chandler.
Hey.
Resmi olarak ellinci gündeyiz. Yarısını bitirdim.
Huu.
Önümüzdeki elli günü benimle geçirmek ister misin?
Hayır. Hoşça kal.
elli birinci günde giriş yaptım ve tavuklarım her yerdeydi. Bu tavuklar nereden geldi böyle? Bu yüzden bütün günümü onları çiftliğime geri toplayarak geçirdim. elli iki ve elli üçüncü günler sandık düzenlemeyle geçti ve elli dördüncü günde madene giden rayları inşa ettim. Çok iyi çalışıyor. Harika. Artık elli günü geçtiğimize göre seviye atlama konusunu önemseme zamanı geldi. Sadece silahlarımı yükseltmem değil, aynı zamanda güzel büyülü malzemeler, elmas göğüs zırhı için deneyim puanı yeri kurmam lazım. Elmas göğüs zırhı. Koruma dört! Artık ölemem. Elmas göğüs zırhımı elli sekizinci günde büyülediğimde daha fazlası için deneyim puanı yerimi bitirmeye gittim. Ancak yaratıklar aynı noktada ölüp duruyordu. Hala geçebiliyorlar. Ne? Bir sürü YouTube eğitimi bile izledim ama hiçbiri işe yaramadı. Bugün altmış dokuzuncu gün. Örümcek spamlarımı fethettiğim gün. Umarım komik sayı. Ve tam on bir gün sonra sonunda çalışan deneyim yerim var. Çalışıyor. Sonunda çalışıyor. İnanmıyorum, ne kadar çok örümcek var. Üste geri döndüm ve yetmişinci günde kazma büyüleyerek sıkı çalışmamı test ettim. Evet! Servet üç! Artık elmas bulduğumda daha çok elmas elde etmek için kullanabilirim. Servet büyüm varken birkaç günlük elmas madeni aramanın vaktiydi. Elmaslar! E, servet büyülü kazmamız var. dört! beş elmas cevheri kazıp on altı elmas elde ettim. Bu cümle pek mantıklı gelmedi ama Servet üç kazmasıyla bile şansım yaver gitmedi. <gasps> Oh, hayır! Hayır! Bu gerçekten sadece bir elmas mıydı? Ve yetmiş dördüncü günde uyumak yolun dörtte üçünü tamamladığımız anlamına geliyor. Birkaç elmas pantolon hazırladım ve onları büyüleyerek şansımı daha fazla test ettim. Bada bom, bada bing, kaçao. Bu noktada epey şanssızdım. seksen birinci günde yeni bir üs inşa etmeye karar verdim çünkü Carl'ın üssümün çirkin olduğunu söylemesi beni rahatsız ediyordu. Ve boom! Ev bitti. Buradaki güzel evimi aldatmışım gibi hissediyorum. Silinmesi gerek. Ve sonunda yeni üssümü beğenmeyip havaya uçurdum. Bir tane de buraya, eğlence olsun diye. Muhtemelen gitmeliyiz. Güle güle ev. Birini kaçırdım.
Hey, burada neler oluyor?
Oh! <laughs> Hayır bekle. Bu hardcore. Şimdi yeniden doğamazsın.
Şimdi fark ettim.
Tekno hemen öldü çünkü bunun hardcore olduğunu bilmiyordu. Neyse ki kardeşinin yan hesabı vardı.
Al sana ikinci. Ben Technoblade olmayan yeni biriyim.
Bu evden bıktım. Şimdi onun yerine başka bir ev inşa etmemiz gerekiyor.
Tabii ki.
Gerçekten on altı günümüz kaldı. Hadi inşa etmeye başlayalım. Tekno ve ben seksen dördüncü günün tamamını üstünde bir kat daha inşa ederek geçirdim.
Oldukça iyi görünüyor.
Ama aşağı inmenin kolay bir yolu olmadığını fark ettim. Ve ben de bunu yaptım. Yani şimdi atlarsam ölmeyeceğimi mi söylüyorsun?
Aa,
Eğer ölürsem on beş saatlik çalışmayı yeniden yapmam gerekecek, tamam mı?
Ha! Görünüşe göre riskli kararlarla hayatta kalmaya çalışıyorum. Bu yüzden Tekno ve ben Ender incileri ve alev çubukları almak için Nether'a gitmeye hazırlandık. Ender ejderhasını yenmek istiyordum. Tekno, kardeşim Nether'a girmek üzereyiz.
Önce bir kalkan yapmalıyız.
Al sana kalkan, hadi gidelim.
Tamam.
Yani düşersen bunu hemen fırlatacak.
<laughs> Atmak için acele etme.
Aa, hatayla tıkladım.
Acele etme demiştim.
Ellerim çok terliydi. Affedersin. Tekno ile Nether'da hayatlarımızı tehlikeye atarken ona gerçekten önemli sorular sormaya karar verdim. Hiç mister Beast Burger denedin mi?
Denemedim. Hayır, geri gel. Dur deşten söyleyebilirim mister Beats. Geri gel.
Tekno'nun sorulara doğru cevap vermemesine rağmen döndüm. Çünkü herkes Beast Burger sipariş etmeli. doksanıncı gündeyiz. Resmi olarak doksanıncı gün. Yani sadece on gün kaldı.
Matematik böyledir işte.
Ondan nefret ediyorum. Ve o gün üç gün boyunca aradıktan sonra sonunda bir Nether kalesi bulduk.
Hızlı köprü zamanı, hızlı köprü. İnanmıyorum. İnan... Aa!
Aa, olamaz. Hayır, Tekno. Tekno'nun neyse ki ateşe dayanıklılık iksiri vardı ama bu onun tek iksiriydi.
Hatalarımdan ders almıyorum. Hadi gidelim.
Hey, bu iskelet mi? Korkmadı bile.
Lavların tam ortasında iskelet olmasına imkan yok. Olamaz. Oh hayır hayır, burada gerçekten iskelet var. Yo.
Hemen arkandayım.
Oha! Olamaz. Aa! Olamaz. Öldüm ben. Öldüm ben. Öldüm. Öldüm.
Hayır, beni Nether'ın ortasında bıraktın. Sen benim koruyucumdun. Tekno'nun kardeşinin farklı bir hesapla katılmasına izin verdim. Kesinlikle Technoblade değil.
Pekala, kostümümü değiştirdim. Kimse Technoblade olduğumu bilmeyecek.
Şimdi lav gölünü ateş koruması olmadan geçmem gerekiyor.
Belki de benim oraya gelmemi beklemelisin.
Hayır, başladım bile. Tekno olmadan gitmemeliydim. Çünkü bu video şimdiden onlarca saatimi verdim ve eğer ölürsem hepsi bir hiç uğruna olacaktı. Tekno ve ben tekrar buluştuk ve sadece beş gün kala Ender ejderhasını zamanında yenmemizin mümkün olmadığını fark ettik.
Güzel bir teklifim var mister Beats. Bu ufaklık ve bu da bir uçurum.
Başka söze gerek yok.
Kurban et.
Kurban et. Kurban et.
Kurban et.
Güle güle.
<laughs>
<laughs> Aa, bekle. Annesi bana vuruyor.
Yok artık, annesi geldi, olamaz.
Aa, epey kızmış, fena kızmış. Biz de yattık ve doksan altıncı günde tekrar uyandık. doksan altıncı gün.
Yo.
Çocuklar, söylemem gerek, bu dünyada yirmi saatten fazla oynadığımı anlamıyorsunuz bile.
Bilmiyorum, bana o kadar uzun gelmedi.
Belki de yeni katıldığın içindir.
Sanırım benim iradem daha güçlü.
Ve son birkaç gün gerçekten de mücadelenin en zor kısmıydı. Bitmesi için can atıyordum. Tarlada kapılar, tarlada kapılar, tarlada kapılar. Uyku zamanı. doksan sekizinci günde uyuduğumu görüyorsunuz. Yani şimdi doksan dokuzuncu gün oldu. Tüm serinin son günü. Tekno! Serinin son günü!
Neredeyse özgürüz.
Aslında herhangi bir noktada çıkabilirsin.
Harika, kaçtım o zaman.
<laughs> Teknoyla bir anıt inşa ettik, pasta hazırladık, masa yaptık ve bu muhteşem günde güneşin batmasını bekledik. Tekno bu atı aldığı pastamız var, güneş batıyor. Eksik olan tek şeyse tavuklar. Buraya gelin tavuklar, gelin buraya tavuklar. Sanırım seriyi bitirme zamanı.
Bence de öyle.
Hadi uyuyalım.
Yo.
Sonunda bitti. Yatmaya gidiyorum.